Merhaba arkadaşlar, Online Kafa Topu'nun onuncu bölümü daha karşınızda bulunuyorum. Ee, onuncu bölümde biraz para biriktirdim. <laughs> Arkadaşlar onuncu bölümde profesyonel oynam, oynam, e, oynamayı düşünüyorum. Sizinle ilk defa profesyonel oynayacağım. Çok geliştiğimde ise sizinle tabii ki de bir efsane oynarız. Ama ben profesyonel oynayacağım. Amatörden para gelirse bir milyar sekiz yüz liramız olursa, of yanlış yaptık. Daha sonra kapat. Çıkalım buradan. Evet, bir milyar sekiz yüz liramız olursa oynayacağız profesyonel. Hemen amatörle başlıyoruz. Profesyonel oynadığımızda da bir milyar geliyor. Evet, maç başlıyor. Maçın başlayışı güzel başladı. İlk direkt karşı takımdan geldi ve ilk gol de bizden geldi. Şöyle güzel bir golümüz. Güzel bir efsane yapabilir. Attı, attı. Gol. Evet. Attı be. Adama bak, helal. Hop hop hop. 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 üç iki oldu. Az önce bak ne girdi öyle anlayamadım. Hayır, attı. Abi ya, bu da çok şanslı. Aha, inşallah gider. Allah'ım inşallah. Allah'ım inşallah. Allah'ım inşallah. Yes be. Yok böyle bir bal arkadaşlar. <laughs> Bu berabere mi sallıyor ya? Yine aynı para. <laughs> Ne oldu şimdi böyle?
U M T otuz iki. Göreceğiz U M T otuz iki. Evet. Ne oldu? Rakip, evet, yeniyorum. <laughs> Abi ben de bal var ya. Abi ben de bal var arkadaşlar. Yok öyle bak. dokuz yüz doksan liramız oldu hemen bir amatörde. Bu el bir şey alabilirsem yani bu onuncu videoda da sizlere bir şey alacağım arkadaşlar. Bir dokuz yüzde kaptık mı? Sizlere bir profesyonel oynadık mı? Yenildik mi yanarız yalnız. Gider o boşuna para, o kadar oynadığımız eller. Bu da, bunu da yenersek güzel olacak. bir milyar sekiz yüz olur herhalde. Oh, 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 oh. Gol üç iki. Gol dört iki. <laughs> Abi adam delirdi ya. Çıkar birazdan o zaten. altı iki. altı üç. yedi üç. Yerimde duracağım ve gol atarım. Yerimde durarak da gol atarım biz. Aa, niye zıpladık ya? kırk saniyede kaldı. on bire altı oldu abi. on ikiye altı. on üçe altı. Abi on dörde altı, yirmiye atarsam ben şaşırırım yani. on beşe altı.
Hadi. Zaten yeneceğim ya. Berabere sayarsa çok kötü olur. Yani sayamaz. Evet, yendik. İnşallah beraber saymaz. Evet, saymadı. Abi çok az kaldı. bir milyon üç yüz doksanımız oldu. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Amatörlükten devam edelim hemen. Ee, üç yüz doksan lira, ay bir milyon üç yüz doksan lira oldu. Şimdi ben profesyonel hiç oynamadım. Ha, bir kere oynadım, yendim. İnşallah bu, bu elde yenersem zengin oluruz. Hayatımızı yaşarız yani Arda Turan'la. Arda Turan'la sevinir. <laughs> Biz bunu kafa kafa oynayalım. Saniye geçerken ben bunu yenerim. iki bir oldu. Adam iyi ya. Yani benim sanırım bir ara gördüğüm adam. Bu başka sanırım ya. He, bu forma değil tam. Yanlış hatırlıyorum. Bu adam yalnız bizden iyi oynuyor abi. Bu gol girerse sevinirdim. Attı. Abi. Abi yine attı adam ya. Abi bu adam hep atacak mı? Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyorum. Ee, yenildim. Aynı rakamla yenildim hem de. Ya şu sesi verme. sekiz yüz doksan liramız kaldı. Bir markete gidip bakalım. Neler var neler yok. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ben e, şapka alacaktım yani para biriktireceğim. İlk başta bu şapkayı alacağım. Evet, bu dört milyar biriktireceğim ve bu şapkayı alacağım. Ee, sonra arkadaşlar buna para biriktireceğim ve bu bu ayakkabıyı alacağım. Bence öyle daha şekil olur. Deneyeceğiz. Sonra zaten ilk başta şapkayı aldığımızda bunlar bana çok saçma geliyor. Topu bu topu ne öyle? Ben böyle bir şey yapmasalardı. Aslında bunlar güzel olmuş yani, otuz milyar fena. Herkes siyahdan alır kesinlikle.
Abi yeni şeyler çıktı sanırım. Evet. Oyun güncellendi, bakın ayaklar ayaklar. Böyle paten çıktı. Yeni güncellendi oyun tam bugün. Bu saatte güncellendi arkadaşlar. Gözlükten de zaten ben direkt böyle almayı düşünüyorum. Benim planım bu. Bir maç daha oynayıp videoyu bitirelim arkadaşlar. Ben gel bakalım Hakimi X, M X. İnşallah yenilmem, dua ediyorum. üç, iki, bir, başla. Allah Allah Allah, gol. İlk gol bendendir her zaman. Bak bak bu taktik. Bak bu da. Allah. Oyuna bak girdi birden. Ne? Aha adam. Abi inşallah yenilir abi, inşallah yenilir. Abi yeniyoruz. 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 Yeniyoruz, yendik. Paralar paralar geldi. Paralar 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 geldi. Paralar. Oh Allah bereket versin. Şöyle bir maç daha oynayalım ve videoyu bitirelim. Çünkü ben böyle olacağını sanmıyordum. <laughs> Evet, zengin olduk arkadaşlar. İnşallah yine paramız olur da böyle bir zenginleşiriz. Bunu da yenersek yani böyle iki milyar falan olur. Allah Ekber. Allah. Korkuyorum. Allah. Abi zıplayamadım orada, elim kaydı ya. Bak he. Dur. Nasıl vurdu ona ya? Abi ben bu adamı gıcık oldum. Abi bizimle ne oldu? Heh. Abi. O bütün kazandığımız paralar boşuna giderse çok kötü olacak. O kadar para biriktirdik. Bu bir. Seni yeneceğim. Seni yeneceğim. Anne. Gol be. Hayır. Gol. dört iki. Son otuz beş saniye. Yeneceğim seni. Attı. Attı. Atamadı. Abi bu bizi yendik. Bu bizi yendi.
Abi bu yenecek ya. Gitti güzelim paralar. Gitti. Gitti abi ya. Ben başka ne isteyeyim ya. Sonun aha. Abi keşke gitseydi o varlık. Yenildik. Gitti güzel paralar. Evet arkadaşlar, bu videoyu daha bitirelim. Abone olmayı, beğenmeyi ve kesinlikle like atmayı unutmayın. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.